Hepinize selam. TYT kitabı 16 ve 17. sayfalarla devam ediyoruz. Bileşiklerle ilgili hangisi doğrudur demiş. Şimdi tek cins atom içerme dediğim mesela işte N2 dediğinizde ya da sodyum dediğinizde yapısında sadece sodyum metalleri ya da yapısında sadece azot elementleri vardır. Ama bunlar bileşik değildir, değil mi? Elementtir. O zaman A seçeneğini eledim. Kendini oluşturan elementlerin özelliklerini gösterirler diyor. Göstermezler. Çok da spesifik böyle çok duyduğunuz söylenen bir şey vardır. İşte H2O, O2 ile birleştiği zaman suyu oluşturur. Oksijen yakıcı, H2 yanıcı, su ise söndürücü özelliktedir. Yanlış yani. Burada su kim? Bileşik. Fiziksel ve kimyasal yöntemlerle bileşiklerine ayrılmaz diyor. Kimyasal yöntemlerle ayrılır. Yani siz mesela suya elektroliz uyguladığınız zaman ya da şunu şöyle ters yönde göstereyim. Elektroliz, elektrik verdiğinizde kendisini oluşturan türlere dönüştürürsünüz. C seçeneği de yanlış. Saf maddelerdir. Bileşikler saf maddedirler. O yüzden D doğru. Burada E seçeneği çıkmamış. Ben de kitap mevcut. Kitaptan okuyorum. Bileşenler arasında kütle oranı değişmektedir demiş. Hayır, değişmez. Sabit oranlar kanunu, hatta bileşiklerin kütleleri arasında sabit bir oran olduğunu söyleyen Proust'un yasası da buradan gelmektedir. Vardır yani. Evet, ikinci sorudaysa şimdi molekül yapılı demiş. Ondan sonra ben burada bir tersten gitmek istiyorum şunun için. Şimdi sodyum bir metal, zaten molekül yapılı olamaz. Sodyum klorür de ÖSYM'nin çok böyle sorguladığı şeyler. Molekül yapı olamaz. İyonik bileşikler molekül yapılı özellik göstermez. Bunun olabilmesi için en az iki ametal atomunun bağ yapması, kovalent bağlarla bağlanması gerekir. O yüzden D seçeneğini de eliyorum. Aynı cins atomlardan oluşur dediğinde C ve D, E seçeneği de gidiyor. Cevap Bursa geliyor. Hal değişimi sıcaklıkları dışında homojendir. Bu zaten geçerli bir ifade. 3. Saf olduğu bilinen bir madde ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi formüllerle gösterilme, siz saf maddeleri evet bileşikleri formülle gösterebilirsiniz ama elementleri neyle göstermezsiniz? Formülle değil, sembolle gösterirsiniz. Kesinlik yok. Ya da ikisi için geçerli bir ifade değil. Aynı cins atomlardan oluşur diyor. Yine bakın kim için? Element için geçerli, bileşik için geçerli değil. Belirli koşullarda ayırt edici özelliklere sahiptirler. Doğru ifade. Bizim sorumuzun doğru yanıtı bu. Fiziksel yöntemlerle bileşenlerine ayrılır. İkisi de aslında fiziksel yöntemlerle bileşenlerine ayrılmaz. Farklı cins atomlardan oluşur demiş. Elementler aynı cins atomlardan oluşabilir. O yüzden bu da gitmiş oluyor. Geliyorum 5. soruma.
Beşinci sorumda da ne vermiş? Madde ve bilgisini vermiş. Hangileri doğrudur diye soruyor. Sodyum klor için farklı cins atomlardan oluşur. Evet, sodyum ve klor atomlarından oluşur. Bir bileşik yapısıdır. Altın fiziksel ya da kimyasal yollarla bileşenlerine ayrılmaz bir element olduğuna göre bu iki yöntemle de ayrılmaz. Doğru. Şekerli su da bir karışımdır. Bileşenler arasında kütle oranı sabittir. Şekerli su mesela şöyle söyleyeyim size. 100 gram şeker ya da 50 gram şeker almış olun. İkisini de 1 litre suyun içerisine atmış olun. İkisi de şekerli sudur ama bunların kütleleri arasında sabit bir oran yoktur. Formüllerle de o yüzden ifade edilmez. Cevap da doğruları sorduğu için Ceyhan'dır. Geçtim. Bir kobalt ve bir de karbon monoksit var. Şimdi kobalt dediğimiz element, karbon monoksit dediğimizde bileşik. İkisi de saf madde. Evet. Sembollerle gösterilme. Bakın bunu sembolle gösteriyorsunuz ama bunu formülle ifade ettiniz. O yüzden yanlış. Belli ayırt edici özelliklere sahip olma. Yine bu ifade doğru. Belirli koşullarda sahiptirler. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği. Yedinci sorum. HNO3 bileşiği ki kezzap, yaygın adı kezzaptır. Sistematik adı hidrojen nitrattır. Doğru. NO3 nitrat kökü. Yapısında 5 farklı atom vardır demiş. Yapısında bir hidrojen var, bir azot var, bir de oksijen var. Yani 3 farklı tür atom var. O üçüncü öncül yanlış. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği. Bir sonraki sorumuz geçen seneki TYT sorusu. Bakalım hemen. Şimdi hangisinin yaygın adları işte verilen bilmem ne bileşiklerin üçünün de yapısında bulunur demiş. Şimdi sönmüş kireç. Burada size bir şey söylemek istiyorum. Aklınızda tutabilmeniz için sönmüş kireçle sönmemiş kireci. Şimdi kalsiyum oksit sönmemiş kireçtir. Siz bunun üzerine su dökerseniz söner. Yani neye dönüşür? Sönmüş kirece dönüşür. O zaman sönmüş kirecin formülü de kalsiyum hidroksit. Bir de kireç taşı diyor. O da kalsiyum karbonattır. Ortak atomlara bakıyorum. Kalsiyum bakın üçünde de var. Oksijen yine üçünde de var. Hidrojen ve karbon üçünde de yok. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği. Evet, burada da şimdi şu yapının N2, yani şu atomun N, ondan sonra ona da birer tane neler bağlı? Hidrojenler bağlı görüyoruz. Formülü NH3 o zaman doğru. 4 tür atomdan oluşur diyor. Bakın 4 tür değil, 4 tane atomdan oluşur dese doğru ama 4 tür dediği için yanlış. Yanlış olan sorduğu için B. Yaygın adı amonyaktır, doğru. Sistematik adı azot trihidrürdür, doğru. Ya da trihidrojen nitrür de diyebilirsiniz bu arada. Belirli koşullarda ayırt edici özelliklere sahiptir. NH3 bir bileşik olduğu için bu ifade de doğrudur.
Evet, bu testteki son sorumuz. Der ki X, Y, Z ile alakalı belirli özellikler vermiş. Öncüllerden hangileri doğrudur diyor. Bu maddelerden alınan farklı örneklerde bileşikler arasında kütle oranı değişmektedir. O zaman X için karışımdır diyebilir misin? Biraz önceki şekerli su örneğinde olduğu gibi. Aynı cins atomlardan oluşur diyor. Aynı cins atomlardan oluşuyorsa nedir? Burada ne olacak? Element. Yalnızca kimyasal yöntemlerle bileşenlerine ayrılıyorsa da bileşik. Şimdi X karışım, Y element, Z bileşiktir. Birinci öncül doğru. Üçü de saf maddedir diyor. Karışımlar saf olmayan maddelerdir. O yüzden yanlış. X de Z en az iki farklı cins atom içerir demiş. Birisi X karışım. Dolayısıyla evet doğru. Z de bileşik olduğu için doğru. Ama Y element mesela Y olamazdı burada. X ve Z için doğrudur. Sorumuzun doğru yanıtı da 1 ve 3 C seçeneği olmuş oluyor. Evet, bu testte bu kadardı. Yine burada çözemediğiniz ya da işte anlaşılmayan kısımlar varsa her şekilde bana 7/24 ulaşabilirsiniz. Cevap veriyor olacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. Bir sonraki testte görüşmek üzere.